7.6, 7.7 ne demek, nasıl bulunuyor? Şu an ekranda gördüğünüz şey depremin bir kesiti. Su altında da olabilir, yer altında da olabilir. Tam burada yer kabuğu kırılmış. Bu tip de kırılabilir birbirinden ayrılarak. Birbirini kesecek şekilde de kırılabilir ama öyle ya da böyle depremin bir merkezi vardır. Bu merkezin de yeryüzünde denk geldiği en kısa mesafeden iz düşümü vardır. Depremin merkezine hipocenter, iz düşümüne epicenter diyoruz. İlk önce şunu anlamanız lazım. Depremin dalgalarının çeşitleri var. Biz bunu cisim dalgaları olarak bakarsak depremin odak noktasından iki tip dalga gider. P dalgası, S dalgası. P dalgası depremin en hızlı şekilde ilk ölçülen vuruşudur. Yıkım etkisi düşüktür. S dalgası ise makaslama dalgası denir buna. Titreterek yıkan şey işte bu S dalgasıdır. P dalgasından daha yavaştır ve daha geç gelir. Şimdi Richter ölçeğine bakarsak eğer P dalgası ile S dalgası arasında geçen süreyi ölçüyoruz gördüğünüz gibi. Kırmızı olan niye 6 şiddetinde? Deprem yaklaşık 30 saniye sürmüş. 30 saniye süren deprem Richter ölçeğinde o çizgilerin sismografın üstünde attığı yerde merkezden 73 milim ayrılmış. İşte bu 73 milime denk gelen ve SP dalgalarından mesafeden gelen çizgiyi birleştirdiğimiz zaman önümüze ne çıkıyor? 6 şiddeti ya da 6.1 diyelim ki. İşte deprem bu şekilde ölçülüyor.